Bu modülümüzde yapılandırılmış veri ve zengin sonuçlarla ilgili neler yapabiliriz? Daha detaylı bir şekilde inceleyelim. E-ticaret siteleri için yapılandırılmış veriler arasında bizim de SEO uzmanları olarak en çok dikkat ettiğimiz etiketlerin başında ürün şemaları gelmektedir. Şema.org adresi üzerinden ürününüz için kaynak kodlarınızı da belirtebileceğiniz onlarca farklı ürün yapılandırma ve inceleme şeması mevcuttur. Ürün şemaları içerisinde de en çok kullanılan alanlara baktığımızda ürün adı, ürün açıklaması, ürün için kullandığınız görsel, aynı zamanda ürününüze yapılmış olan kullanıcı yorumları varsa yine bunları da ürün şema etiketleri içerisine dahil edebilirsiniz. Yine arama motorlarında yaptığınız herhangi bir ürün araştırması ile ilgili sonuç sayfalarını incelerken sizler de 4 yıldız, 5 yıldız ya da fiyat bilgisi gibi çeşitli bilgileri görmüş olabilirsiniz. Arama sonuç sayfalarında bu bilgileri de sunabilmek için ürün şemalarını aktif ve etkili bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Yine ürün ve kategori sayfalarımızla ilgili bunu aslında e-ticaret sitemizde her sayfaya uygulamamız mümkün. Breadcrumb adı verdiğimiz, Türkçesiyle ekmek kırıntısı diyebileceğimiz şemaları da kullanmak önemlidir. Ana sayfadan başlayarak ürününüzün bağlı olduğu üst kategoriyi, markayı ve alt kategorileri arama motorlarına tanıtmamız mümkün. Ahmet Kundura örneğinde olduğu gibi aslında bizim burada arama motorlarına verdiğimiz mesaj ve bağlantı şeması şu şekilde. Sondan başlarsak eğer, Ahmet Kundura aslında erkek ayakkabısı da satan bir marka ve bu erkek ayakkabıları ayakkabı kategorisinin altında ve ayakkabı kategorilerine de ana sayfadan ulaşılabiliyor. Bu durum arama motoru tarama yazılımlarına aslında bizim web sitemizi hangi yönde taraması gerektiğine dair de büyük bir sinyal sağlamış oluyor ve biz arama motorlarında web sitemizde daha hızlı gezinmelerini ve daha hızlı indeks almaları için de onlara fırsat tanımış oluyoruz. Aynı şekilde Breadcrumb'la beraber organizasyon şemasını da yine bütün web sayfalarımızda kullanabiliriz. Organizasyon şemasında da şirketimizin adını, web site adresimizi, telefon numaramızı, sosyal medya profil linklerimiz gibi pek çok bilgiyi de yine organizasyon şeması içerisinde verebiliyoruz. Yine biz SEO uzmanlarının da çok sık kullandığı FAQ ismini verdiğimiz sıkça sorulan sorular şeması.
Bu da yine ürününüz ya da kategorilerinizle alakalı sık sorulan soruları yine anahtar kelime analizi ve arama niyeti araştırmamızdan yola çıkarak oluşturabilir ve sayfalarımızda sunabiliriz. Bu da yine arama motorlarına daha zengin bir sonuç sunmamız anlamına geliyor. Bu yapılandırılmış verileri web sayfalarımıza uyguladıktan sonra bunların görünür olup olmadığını da test etmek için kullanabileceğimiz araçlar var. Bunlardan ilki yapısal veri test aracı Google'a ait, onu kullanabiliriz. Yine schema.org adresi içerisinde zengin sonuçları test edebileceğiniz, görünür olup olmayacağına dair size sonuçları sunan araçları da ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu etiketleri uyguladıktan sonra aslında yapmamız gereken tek şey arama motorlarının bizim web sayfalarımızı yeniden ziyaret etmesini beklemek. Arama motorları web sayfalarımızı ziyaret ettikten sonra büyük bir ihtimalle arama sonuç sayfalarında bizim inceleme yıldızlarımızı, fiyat bilgilerimizi, stok gösterimini ve stok kodları gibi pek çok zengin veriyi de artık sonuçlarda sunmaya başlayacaktır.